Ich sehe sie!
1943 yılında Doğu cephesinin kanlı ve kaotik hattında geçen hikayede 5 kişilik bir Alman Tiger tank ekibi gizli bir göreve gönderilir. Sert çatışmaların gerisine, düşman hatlarının derinliklerine doğru ilerlerken artık yalnızca savaşla değil, insan doğasının karanlık yüzüyle de yüzleşirler. Wehrmacht'ın amfetamin dopingiyle ayakta durmaya çalışan ekip ilerledikçe görevlerinin göründüğünden çok daha karanlık bir gerçeğe açıldığını fark eder.
Zerschrammt und ramponiert, aber einsatzbereit. Neue Befehle? Leider ja. Unser Befehl lautet, den Aufenthaltsort von Oberst von Hardenburg festzustellen und ihn zurückzubringen.
Bu yolculuk sadece bir askeri operasyon değil, karanlığın kalbine inen bir çöküştür.
Der Auftrag ist streng geheim.
Tiger tank ekibi başlangıçta sıradan bir keşif görevi olduğunu sandıkları operasyon için düşman hattının en derinine ilerler.
Noch 5 Kilometer zur Frontlinie. Danach heißt es Augen auf.
Ancak ilerledikçe komuta merkezinin gerçek amacı ortaya çıkar. Düşmanın ikmal hattını çökertmek için yapılan gizli bir ölüm misyonu. Ekip karşılarına çıkan Sovyet birlikleriyle, partizan tuzaklarıyla ve çetin kış koşullarıyla boğuşurken fiziksel dayanıklılığın çok ötesinde psikolojik bir yıkıma sürüklenir.
Immer weiter kämpfen, immer weiter kämpfen, bloß nicht zur Ruhe kommen.
Amfetamin desteği kısa süreli cesaret sağlasa da zamanla halüsinasyonlar, saldırganlık ve paranoya ekibin kendi içinde çatlaklar oluşturur.
Damit der Lateinlehrer und der Winzer, der Lokführer und der Bauernjunge schön mitmachen. Befehle sind das Einzige, was wir haben. Ohne sie zerbricht alles.
Görev son aşamasına geldiğinde artık savaşın düşmanla değil, kendi karanlıklarıyla verildiği ortaya çıkar.
Wenn du deine Hände bewegst, gehen wir beide mit der Mine hoch. Wir ernten, was wir säen.
Finale doğru tank ekibi hayatta kalma ile komutaya itaat arasında sıkışır ve hikaye ekibin son dramatik kararıyla noktalanır.
Друга ночі. Надіюсь, ЦРУ є справді щось важливе.
Kill House, Ukrayna'nın yakın geçmişine damga vuran dünyanın ilk drone destekli kurtarma operasyonundan ilham alıyor.
Сер, у нас велика проблема. Одрі Макалпін, наша журналістка, зараз в Україні, в епіцентрі операції по порятунку цивільних, яких обстріляли росіяни.
Ruslar tarafından kaçırılan 12 yaşındaki kızlarının Arap diplomatların devreye girmesiyle geçici işgal bölgesine geri bırakıldığını öğrenen genç bir çift, kızlarını geri almak için tehlikeli bir gri bölgeye girmek zorunda kalır.
Як це пов'язано з національною безпекою США?
Buz gibi gerilim, sahada kurulan pusular, mayınlı yollar ve düşman ateşi içinde aile, tek çıkış yolunun Ukrayna özel birliklerinin zekasına dayanan bir hava
Її колишній чоловік, з яким вона працювала в Африці, є агентом ЦРУ. ФСБ спробує викрасти її і тиснути на нього, щоб спалити наші контакти в Кремлі.
Відправте загін евакуювати її звідти негайно.
operasyonu olduğunu anlar. Operasyonu yöneten komutan Sova ve kardeşi Sid hem halihazırdaki çatışmayı hem de zamana karşı yarışı kontrol etmeye çalışırken operasyonun gidişatı dünya basınının
Увесь світ спостерігає за історією українських батьків, які намагаються врятувати свою доньку. Наша дочка, її знайшли. Вона на окупованій території.
Нам треба врятувати нашу дочку.
dikkatini çeker.
Ви розумієте це?
Olayları yerinde takip eden ünlü Amerikalı gazeteci, kendi güvenliğiyle vicdanı
Ми не можемо діяти поза протоколом.
Не можна довіряти нікому.
arasında dramatik bir seçim yapmak zorunda kalır.
Ми самі заберемо її звідти. Заплатимо викуп, який вони хочуть.
Başroller Serhiy Strelnikov, Denis Kapustin, Oleksandra Soroka, Valeri Velichko, Karina Timoshenko, Audrey McAlpine.
Спостерігаємо цивільний автомобіль, який рухається в сторону ферми. Це наші цивільні. Вони попали під обстріл росіян.
Aile, kızlarının Ruslar tarafından kaçırıldıktan sonra müzakereler sonucu işgal bölgesine
Хто координує операцію на землі?
Третя штурмова бригада, СБУ та підрозділ ГУР.
bırakıldığını öğrenir ve onu geri almak için 20 bin dolar karşılığında gri bölgeye girmeyi kabul eder. Mayınlı arazileri ve yıkılmış yolları aşarlarken yanlış bir yola sapmaları Rus birliklerinin ağır ateşi altında kalmalarına neden olur.
Джентльмени, вітаю вас на борту наших авіаліній. Буде трохи турбулентно.
Kaos içinde aile dağılır ve tek çıkış yolu Ukrayna'nın 3. Taarruz Tugayı'nın drone destekli kurtarma operasyonuna dönüşür. Operasyonu yöneten Sova, kardeşi Sid'in geliştirdiği teknolojiyle bölgeyi kontrol eder ve ilk aşamada yalnızca anneyi kurtarabilir. Baba ve kız hala düşman ateşi altındadır. HUR ve SBU özel birimleri devreye girdikçe çatışma daha da şiddetlenir. Bu sırada olayları görüntüleyen Amerikalı gazeteci, CIA tarafından tahliye edilme teklifini reddederek sahada kalmayı seçer. Son aşamada birlikler kısa bir fırsat penceresi yaratır ve baba ile kız da kurtarılır. Operasyon başarıya ulaşır fakat sahada bunun ağır bir bedeli olduğu açıkça hissedilir.
Ми єдине, сука, ці.
Citizens of America. People of the Florida Alliance.
Yakın gelecekte Amerika, hükümetle ayrılıkçı güçler arasında tamamen bölünmüş, kaotik bir iç savaşa sürüklenmiştir. Foto muhabiri Lee ve ekibi, ülke çapındaki çatışmaların gerçek yüzünü belgelemek için ölümcül bölgelere doğru tehlikeli bir yolculuğa çıkar. Washington DC'ye ulaşmaya çalışırken savaşın hem siviller hem de askerler üzerindeki acımasız etkilerine tanıklık ederler. Film, savaşın taraflarını değil, savaşın gerçeğini, şiddetin psikolojisini ve medyanın rolünü sert bir şekilde sorgular. Sona yaklaştıkça karakterler şahit olmak ile hayatta kalmak arasında kalır. Başroller Kirsten Dunst, Wagner Moura, Cailee Spaeny, Stephen McKinley Henderson, Sonoya Mizuno, Nick Offerman. Ekip Washington'a yaklaştıkça savaşın boyutları daha da vahşileşir. Jesse'nin fotoğrafçılığa duyduğu idealist yaklaşım, gördüğü ölümler ve vahşet karşısında sertleşir. Lee ise geçmiş hatalardan doğan suçluluk duygusuyla boğuşur. Finalde ekibin Beyaz Saray'a ulaşması filmin tonunu tamamen değiştirir. Bina kuşatma altındadır ve içeride acımasız bir çatışma yaşanmaktadır. Ekipten bazıları görevini yerine getirmek uğruna hayatını kaybeder. Jesse, filmin en kritik anında Lee'nin mirasını devralır ve son fotoğraf karesi hem savaşa hem de karakterlerin dönüşümüne ağır bir mühür vurur.
Justice Jackson? They captured Herman Göring.
İkinci Dünya Savaşı'nın ardından dünya ilk kez uluslararası bir mahkeme kurarak tarihte eşi görünmemiş bir davaya hazırlanır. Nazi liderlerinin yargılanması. Film, Amerikalı savcıların ve psikologların hem hukuki hem de ahlaki bir hesaplaşmanın içine nasıl itildiğini anlatır.
Bir yanda insanlığa karşı suçların kanıtları, diğer yanda sanıkların soğukkanlı inkarları gerilimli bir ruh savaşına dönüşür. Savaşın yıkıntıları arasında adaletin gerçekten mümkün olup olmadığı sorusu tüm karakterlerin kaderini belirler. Nuremberg sadece bir mahkeme değil, modern dünyanın vicdanının doğduğu andır. Başroller Russell Crowe, Rami Malek, Michael Shannon, John Slattery, Richard E. Grant, Colin Hanks. Filmde savcılar, Nazi liderlerinin hem askeri hem de siyasi suçlarla bağlantılarını kanıtlamak için yüzlerce belge ve tanıklık üzerinde çalışır. Rami Malek'in canlandırdığı karakter, sanıklarla yaptığı psikolojik görüşmelerde onların soğukkanlılıkla suçları reddedişini gördükçe kişisel olarak da derin bir krize sürüklenir. Russell Crowe'un karakteri ise mahkemenin uluslararası hukuk için tarihte bir dönüm noktası olduğunu bilen deneyimli bir yargıçtır. Duruşmalar ilerledikçe Nazi liderlerinin yalanları çökmeye başlar. Kanıtlar gerçeği inkar edilemez şekilde ortaya koyar. Finalde mahkeme insanlık tarihine altın harflerle yazılacak bir karar verir. Suçların cezası tarihin hafızası için gereklidir ve adaletin er ya da geç tecelli edeceği dünyaya ilan edilir.
Do away with domestic tyranny only when we make all men answerable to the law.
We are in the preliminary stage.
Film, İkinci Dünya Savaşı'nın en kritik anlarında Winston Churchill'in başbakanlığa gelişini ve Avrupa'nın çöküşe sürüklendiği o karanlık günlerde verdiği siyasi mücadeleyi anlatır. Almanya hızla ilerlerken İngiltere'de kabine bölünür, bir taraf Hitler'le barış yapmak isterken Churchill savaşmaya devam etmeyi savunur. Dunkirk'teki yüz binlerce askerin kaderi, halkın morali ve ülkenin geleceği birkaç kararın ucundadır. Churchill hem dış baskılarla hem de kendi ikilemleriyle yüzleşmek zorunda kalır. Film, liderliğin en zor anlarda sınandığını etkileyici şekilde gösterir. Başroller Gary Oldman, Kristin Scott Thomas, Lily James, Ben Mendelsohn, Stephen Dillane. Churchill, savaş kabinesindeki barış yanlısı baskılara rağmen Hitler'e teslim olmayı reddeder. Dunkirk çıkarmasının gerçekleşmesi için riskli ama dahice bir sivil kurtarma operasyonunu destekler. Politik yalnızlık anlarında halkın desteğini hissetmesi kararlarının sertliğini güçlendirir. Filmin doruk noktasında Churchill, parlamentoda yaptığı ateşli konuşmayla hem kabineyi hem de halkı arkasına alır. "Asla teslim olmayacağız." Bu an savaşın gidişatını değiştirecek moral dönüşümün başlangıcı olur.
Never surrender!
Gentlemen, I give you our destination.
Napolyon Savaşları döneminde geçen film, İngiliz savaş gemisi HMS Surprise'ın cesur kaptanı Jack Aubrey ve geminin doktoru Stephen Maturin'in Güney Amerika sularında tehlikeli bir göreve çıkışını anlatır. Görevleri son derece hızlı ve ölümcül bir Fransız firkateyni olan Acheron'u bulmak, izlemek ve etkisiz hale getirmektir. Açık deniz fırtınaları, isyan ihtimali, açlık, hastalık ve düşman takipleri arasında geçen yolculuk, savaşın olduğu kadar dostluğun, liderliğin ve fedakarlığın da hikayesidir. Film, deniz savaşlarını neredeyse belgesel gerçekliğinde işleyerek izleyiciyi geminin içine çeker. Başroller Russell Crowe, Paul Bettany, Billy Boyd, James D'Arcy, Edward Woodall, Robert Pugh. Aubrey Acheron tarafından saldırıya uğradıktan sonra Fransız gemisinin çok daha hızlı olduğunu fark eder ve taktiksel bir av-avcı oyununa girişir. Ekip hem fiziksel hem psikolojik olarak yıpranır. Bir fırtına sırasında mürettebat kayıpları olur, gemi hasar görür ve Doktor Maturin beklenmedik bir kaza sonucu yaralanır. Şili kıyılarında yapılan operasyonlar sırasında Acheron'un daha güçlü bir tuzak kurduğu anlaşılır. Finalde Aubrey, Acheron'u balina gemisi kılığında kandırarak tuzağa düşürür ve gemiyi ele geçirir. Ancak ele geçirilen Fransız kaptanın aslında gemide olmadığı ortaya çıkar. Av bitmemiştir. Aubrey bir an bile dinlenmeden yeniden denize açılır. Av hala devam ediyor. Film böylece hem gerçekçi hem de epik bir tonda kapanır.
Commander. Now tell me that wasn't fun.
İkinci Dünya Savaşı'nın Atlantik cephesinde geçen film, tecrübeli ama ilk kez bir konvoy komutanlığı üstlenen Ernest Krause'un ölümcül bir görevle sınanışını anlatır. Greyhound kod adlı destroyer gemisinin kaptanı olan Krause, müttefik konvoyunu korumak için haftalar süren radar kör bölgeden geçmek zorundadır.
Congratulations on your first command at last.
U-bot denizaltıları konvoyu birer birer avlamak için pusudadır ve her saldırı Krause'un hem liderliğini hem de inancını sarsar.
Thousand miles away.
Savaşın ortasında görünmeyen düşmana karşı verilen bu mücadele, kaptanın iç dünyasıyla aynı sertlikte ilerler. Film, nefes almadan izleten bir deniz gerilimi sunar. Başroller Tom Hanks, Stephen Graham, Rob Morgan, Elizabeth Shue, Manuel Garcia Rulfo, Karl Glusman.
Konvoy, Black Pit adı verilen hava desteğinin olmadığı bölgeye girdiğinde U-bot saldırıları arka arkaya gelir. Kraus yorgunluğa rağmen sezgileriyle kararlar verir ve gemilerden birçoğunu kaybetse de konvoyun büyük bölümünü korumayı başarır. Her zafer anının hemen ardından yeni bir saldırı gelir. Film tamamen gerçek zaman hissi yaratarak kaptanın tükenişini izleyiciye hissettirir. Finalde Kraus düşman denizaltılarını yok ederek konvoyu güvenli bölgeye ulaştırır. Yorgunluktan ayakta duramayacak hale gelse de mürettebatın saygısı ve duygusal teşekkürleri filmin duygusal doruk noktası olur.
Target's disappeared, sir.
Let me ask you a question.
Film, Amerikan ordusunun en ölümcül nişancılarından biri olarak ünlenen Navy SEAL keskin nişancı Chris Kyle'ın gerçek hikayesini anlatır. Irak'ta görev yaptığı yıllar boyunca Kyle, hem askerleri korumak için yaptığı atışlarla kahraman ilan edilir, hem de içinde büyüyen travmalarla mücadele eder. Her görevin ardından eve dönse de savaşın izleri onunla birlikte gelir. Ailesiyle olan ilişkisi giderek gerilir. Son görevinde Kyle hem Irak'taki en tehlikeli keskin nişancı olan Mustafa'yı avlamak zorundadır, hem de bu kovalamaca onun psikolojik çöküşünü hızlandırır. Film, savaşın görünmeyen tarafını, insanın içindeki savaş sonrası savaşı sert biçimde gösterir. Başroller Bradley Cooper, Sienna Miller, Kyle Gallner, Luke Grimes, Jake McDorman, Sam Jaeger, Chris Kyle. Irak'taki dört görevi boyunca hem yüksek sayıda düşmanı etkisiz hale getirir hem de giderek ağırlaşan travmalara maruz kalır. Özellikle sivil düşman ayrımının bulanıklaştığı anlar karakteri içsel bir çıkmaza sürükler. En kritik anlardan biri Kyle'ın rakibi Mustafa ile yaşadığı uzun menzilli düellodur. Kyle risk alıp tek atışla onu öldürür. ABD'ye döndüğünde ise savaşın izleri peşini bırakmaz. Travma tedavisi sırasında diğer gazilere yardım ederek hayata bağlanmaya başlayan Kyle, trajik bir şekilde bir savaş gazisi tarafından vurularak öldürülür. Film, savaşın bitmediğini, insanın içinde başka biçimlerde devam ettiğini vurgulayarak sonlanır.
I'm ready to come home.
Afganistan'da görev yapan çavuş John Kinley, bir operasyon sırasında biriminin pusuya düşmesiyle ağır kayıplar verir. Hayatta kalmasını ise tercüman Ahmet'in inanılmaz cesareti sağlar. Ahmet, Kinley'i kilometrelerce düşman hattından sırtında taşıyarak kurtarır.
ABD'ye dönen Kinley, Ahmet ve ailesinin Taliban tarafından hedef alındığını öğrenir. Askeri bürokrasinin Ahmet'e verdiği sözleri tutmaması üzerine Kinley tek başına geri dönmeye karar verir. Bu kez borcu ödemek için hayatını o riske atacaktır. Film, savaşın acımasız gerçekliğiyle sadakat arasındaki en sert çatışmayı anlatır. Başroller Jake Gyllenhaal, Dar Salim, Alexander Ludwig, Anthony Starr, Emily Beecham, Jonny Lee Miller. Filmde Ahmet'in Kinley'i kurtarması sadece bir borç ilişkisinin değil, savaşın ortasında kurulan gerçek bir insan bağının başlangıcıdır. ABD'ye döndüğünde Kinley, Ahmet'in vize sözleri tutulmadığı için ölüm tehlikesiyle yüz yüze olduğunu öğrenir. Sistemden sonuç alamayınca çareyi kendi geçmişini, kariyerini ve hayatını riske atmakta bulur. Afganistan'a gizlice geri dönen Kinley, Ahmet'i bulmak için Taliban kontrolündeki bölgelerde ölümcül bir yolculuğa çıkar. Finalde ikili birlikte kaçmayı başarır. Film, Ahmet ve ailesinin güvenliğe ulaşmasıyla bitse de savaşın bıraktığı izlerin hiçbir zaman silinmediğini güçlü bir şekilde hissettirir.
Is that I wouldn't be. You think I have a choice? There is no choice.
No, I won't. A king has no friends.
Sorumluluklardan kaçmayı seçmiş genç Prens Hal, babasının ölümünün ardından istemeden de olsa İngiltere Kralı 5. Henry olur. Taç giymesinin hemen ardından Avrupa'daki politik entrikalar, saray içi güç savaşları ve Fransa ile yaklaşan büyük çatışma Hal'i sert bir liderliğe zorlar. Genç kral hem ihanetlerle hem de kendi geçmişindeki karanlıklarla yüzleşmek zorunda kalır.
Choose your steps wisely, dear brother.
Sonunda savaşın ve krallığın bedelini kendi elleriyle ödemek zorunda olan Henry, tahta uygun olup olmadığını savaş meydanında kanıtlar.
They have their own kingdoms behind their eyes.
Başroller Timothée Chalamet, Joel Edgerton, Sean Harris, Ben Mendelsohn, Robert Pattinson, Lily Rose Depp. Hal tahttaki ilk günlerinden itibaren sürekli manipülasyon, yanlış bilgi ve saray komplolarıyla çevrilir. Fransa'nın tehditkar söylemlerine karşılık olarak İngiltere büyük bir sefere çıkar ve Agincourt Savaşı filmde kritik bir dönüm noktası olur. Hal kanlı savaşın ardından Fransa veliahtıyla karşılaşır ve onun provokasyonlarının aslında İngiltere'deki bazı danışmanlar tarafından uydurulduğunu öğrenir. Finalde Hal, danışmanı William'i ihaneti nedeniyle öldürür ve barış için Catherine ile evlenir. Kral, savaşın değil, gerçeğin ve bilgelikle alınmış kararların bir hükümdarı tanımladığını fark ederek olgunlaşır.
Do you feel a sense of achievement?
Surrender to me, King of England.
Are you scared?